Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere bugün CapCut'tan nasıl şeffaf yazı yapılır bunu göstereceğim. Sizlerden bir isteğim var arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atın. Abone olmanıza hiç gerek yok ama lütfen bu videoya like atın arkadaşlar. Emeğe saygı, tamam mı? Lütfen arkadaşlar. Onun dışında eğer CapCut'ı Pro uygulamasını yükleyemeyen arkadaşlar varsa arkadaşlar, Discord sunucuma gelin. Açıklama kısmında Discord sunucum var. Açıklama kısmına tıklayın arkadaşlar. Hemen Discord sunucuma gelin. Orada size CapCut Pro'nun linkini vereceğim. Oradan indirin arkadaşlar. Onun dışında hemen başlayalım. Öncelikle yeni proje tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yeni proje tuşuna bastıktan sonra stok videolar var. Stok videoları tıklıyoruz ve buradan siyah arka planı seçiyoruz arkadaşlar. Bak, en basit yöntemini anlatıyorum size. Bak, şeffaf yazının yapımını. Onun dışında bunu hemen bir 30'a verelim. 30 uygun bizim için. Hemen şunu şöyle yapalım. Ondan sonra arkadaşlar oran tuşundan bunu 16.9 yapıyoruz. 16.9 yapıyoruz. Ondan sonra tuval tuşuna basıyoruz. Tuval tuşuna bastıktan sonra ise renk tuşuna basıyoruz. Renk tuşuna bastıktan sonra şurada rengarenk bir şey var. Seçenek var. Şuna tıklıyoruz. Bak tekrar geleyim. Bak şurada yuvarlak içine aldım hatta arkadaşlar. Bak oraya tıklayın. Tıkladıktan sonra buradan yeşil şeye getiriyoruz. Yeşil nerede? Evet. Tam oldu mu yeşil? Olmadı. Oldu mu? Yine olmadı. Şu an yeşil oldu. Ve ben bunu buradan şuraya getiriyorum arkadaşlar. Getirdikten sonra da uyguladım. Hemen uygula tuşuna bastım. Ve şu anda gördüğünüz gibi yeşil arka plan olmadı. Çünkü niye olmadı? Burada bir siyahlık var ve ben bu siyahlığı aşağıya atarsam burası yeşil oldu. Şu anda yeşil oldu ve ben bunu 30'a yaptım mı? Evet, 30'a yaptım. Şimdi ise buraya kendi istediğiniz adınızı yazın arkadaşlar. Ben buraya rastgele bir şey yazacağım. Şeffaf yazı yazdım ben buraya. Rastgele istediğiniz yazın arkadaşlar. Kanal adınızı da yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yazın. Yazdınız mı? Yazdıktan sonra bunu hemen şöyle getiriyoruz. Hemen şöyle yapalım. Yaptıktan sonra burada yazı stilleri var arkadaşlar. Ben yazı stili olaraktan genellikle siyah sistemi kullanıyorum. Ve kalın italik tuşuna basıp buradan bunu kalınlaştırıyorum arkadaşlar. Onun dışında sakın bak ama sakın vuruş tuşlarına sakın şu bak şu gölgelik falan bunları sakın yapmayın arkadaşlar. Şeffaf yazınız kötü gözükür. Vuruş tuşuna basmayın. Sadece kalın italik yapın. Şu B tuşuna basın. Tamam, bu kadar basit. Bunu yaptınız ve bunun boyutunu şu anda şu kadarlık ayarlayın. Ayarlayın arkadaşlar. Ayarladıktan sonra ise bunu hemen bu şekilde kaydedin arkadaşlar. Kaydettikten sonra ise bekleyelim kaydedilsin. Evet arkadaşlar, şu anda bu şeffaf yazıyı kendi videomuza ekliyoruz arkadaşlar. Ve ben hemen bindirme tuşuna bastım ve bindirme ekle tuşuna bastım. Burada videolar, fotoğraflar var ama biz videolara basıyoruz ve buradan şeffaf yazıya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şeffaf yazıyı buraya getirdikten sonra şunu biraz ayarlayalım. Tamam, oldu şu anda. Hemen buradan bunu şu şekilde böl tuşuna basıyorum ve buradan sile bastım. Ve bundan sonra ise şunu hemen boyutunu şuraya getirdim. Tamam, güzel.
Onun dışında kesme tuşu var. Kesme tuşuna basıyoruz. Burada Chrome anahtarı var. Bakın şurada gördüğünüz gibi Chrome anahtarı yazıyor. Chrome anahtarı yazıyor. Ona tıklayın. Tıkladıktan sonra şunu yeşil yapın. Bak şunu var ya, şu yuvarlak şeyi. Onu beyaz yapmayın. Onu yeşil yapın. Bak şu yeşil yapın. Ondan sonra yoğunluk tuşundan hemen şunu 100 yapın. Ve yeşil arka plan kalktı. Ama gölgelikler var. O gölgelikleri kaldırmak için de 100 yapacağız. Yaptık 100. Ondan sonra bunu kaydediyoruz. Bunu kaydettikten sonra ise hemen karıştırma tuşu var. Bakın şurada karıştırma yazıyor. Tıklayın abi karıştırmaya. Bindirmeye basın. Şu anda gördüğünüz gibi cillop gibi bir şeffaf yazımız var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şeffaf yazı böyle yapılır abi. Adam ekliyor siyah bir şey. Yani ne abi, buna ne gerek var? Sonrasında ise bu şeffaf yazıyı nasıl hareket ettireceğiz bunu da göstereyim hemen arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz şeffaf yazıyı şuraya getiriyorsunuz. Bak buraya getirdiniz, tamam mı? Onun dışında hemen şunu artı, bak şurada bir artı işareti var. Bak ben yuvarlak içine alacağım. Hemen tıklayın buna. Tıkladınız mı arkadaşlar? Hemen şunu en sonuna getirin abi. Getirin en sonuna bak. Şunu şöyle yapın. Hareket ettirin bunu. Biraz hareket ettirin böyle bu şekilde. Bakın görüyor musunuz? Ondan sonra videomuzu bir oynatalım arkadaşlar. Gerçi fotoğraf ama bakın görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu böyle yapılıyor. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Hiç zor değil. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayın ama like atın arkadaşlar. Yorumlarda da bunu belirtin arkadaşlar. Yani ne tarz videolar istiyorsunuz bunu belirtin. Ona göre ben de bunun videolarını atacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Adamın dibisiniz. Adamın dibisiniz arkadaşlar.